Evet, şimdi bir diğer senkron modelleme komutumuz olan Make Coaxial, yani eş eksenli yap seçeneği. Ee, örneğin bu şu şurada görmüş olduğumuz parçamızda biz diyelim ki bu delikleri delinmiş ama yanlış deldik. Rastgele deldik. Sonradan düzenlemek istiyoruz. Yani bu delikler diyelim ki şuradaki görmüş olduğumuz radüsün radüsle aynı merkezli olmasını istiyoruz. Böyle bir durumda bakın komutu kullanımı gayet kolay. Motion Face'te e, hareket ettireceğimiz deliği, e, delik geometrisini, Stationary'de hangi eş merkez yapacağımız diğer kısmı seçerek bakın şu şekilde e, eş merkezli hale getiriyoruz.
Hmm. Radüsün.
Ama tabi bu şapkalı bir delik olduğu için bu şapkayı da Motion Group kısmından eğer seçersek gördüğünüz gibi şu şekilde eş merkezli hale, yani buradaki radüsün merkezine deliğimizi taşımış olduk.
Evet. Radüsün merkezine gelmiş oluyor.
Aynı şekilde e, diğer şeyde diğer deliğimizde çok rahat bir şekilde bakın. Tek yapmamız gereken buradan bu şekilde seçim yapmak.